Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaklaşık bir haftadır gündemimizde olan Chicken Holmes ile KUTU arasındaki savaşı anlatmak, daha doğrusu savaş demesem de tartışmayı, kendi düşüncelerimi aktarmak istiyorum arkadaşlar size. Zaten herkes çok iyi biliyordur. Yaklaşık bir haftadır KUTU işte nasıl anlatayım arkadaşlar, şöyle bir olay oldu. Chicken Holmes kutuya ifşaladı. Yani TC kimlik numarasıyla, ondan sonra oyuncu IP'siyle falan, bunun gibi örneklerle ifşaladı Chicken Holmes. Bunun yüzünden de KUTU bundan işte itiraz ederek bir sürü topluluk paylaştı. İşte dedi ki ben neden sen beni işte benim TC kimlik numaramı, IP'mi paylaşıyorsun? Yani normal olarak da bunu her insan der. Böyle bir şekilde savunma yaptı. Ben de bugün zaten herkes bir haftadır bunun yüzünden ya yayınlarını aksatıyor ya videolarını aksatıyor. Yani her şeyini aksatıyor arkadaşlar bu olay yüzünden. Zaten çoğu YouTuber da bunlarla alakalı açıklamalar yaptı. Örneğin Yusuf T gibi ya da Tyrus gibi. Birçok YouTuber bununla alakalı açıklama yaptı. Ben de düşüncelerimi aktarmak istedim sizlerle. Benim düşüncelerim şu arkadaşlar. Ben her iki tarafta da olumlu bir şey söylemeyeceğim. Çünkü her iki tarafta yaptığı şu bizim bir haftadır yaptığımız her şeyden sorumlu oluyor. Yani biliyorsunuz hiçbir insan, Chicken Holmes da dahil, hiçbir insan bir insanın boş yere ifşalayacağını sanmıyorum. Ben kendi içimde söylüyorum. Yani kendim içimde söylüyorum. Hiçbir insan bence bir insanı boş yere ifşalamaz. Bakın. Bence bakın ben daha çok Chicken Holmes tarafından olumlu yönderim diyorum. Yani çünkü bir haftadır neredeyse insanlar artık ben Chicken Holmes'u tutmuyorum. Ben işte kutuyu tutuyorum. Ya da ben kutuyu tutmuyorum. Ben Chicken Holmes'u tutmuyorum diyen bir sürü insan var. Bakın herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Fakat ben Chicken Holmes'un yaptığını durduk yere olduğunu sanmıyorum. Çünkü demek ki KUTU bir şey yaptı ki Chicken Holmes da ona karşı bir ifşalama hissi duydu. Yani o kadar sinirlendi ki Chicken Holmes da ona karşı bir ifşa isteği duydu. O yüzden yaptığını düşünüyorum. Bakın dediğim gibi yine herkesin düşüncesine saygı duyarım. Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum da. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar. Düşünce yollarından birincisi tek bir sonuca varmaktır. Tek bir sonuca bakmak sadece olayın sonucunu görmektir. Fakat tek bir sonuca bakmamak olayın nedenini görmektir. Ben de olayın nedenini görenlerdenim. Yani olayın sonucu ne? Chicken Holmes'un kutuya karşı yaptığı ifşa. Yani ifşalanması kutunun. Olayın nedenini kimse araştırmıyor.
Araştıranlar da zaten Chicken Holmes'a olumlu yandan bakanlar. Dediğim gibi zaten yine tekrarlıyorum, bakın üstüne basıyorum. Herkesin düşüncesine saygı duyarım. Ben bunun için kendi arkadaşlarımdan bile tartıştım. Fakat onların düşüncesine de yine saygı duydum. Diyebileceğim başka bir şey yok. Ben sadece şu anki duruma katılmak istedim. Herkes çünkü artık bu duruma girdiği için ben de duruma girmek istedim. Diyebileceğim başka bir şey yok. O yüzden bye bye.